Evet arkadaşlar, folluk hazırlamada yaptığımız hareketler. Evet da işte gördüğünüz gibi bunlar kuru ottur. Güzel bir tavuğumuz var, eski bir anaç. Görüyorsun değil mi kızım?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi burayı olabildiğince yumuşak ve çanak halinde yapmaya çalışıyoruz. Eğer sert bir şeyler falan varsa tavuğu rahatsız edecek.
Peki baba?
Elle ayıklıyoruz.
Peki baba?
Heh, söyle kızım.
Peki burada yumurta yapacaklar mı?
Aşkım burada yumurta yapmayacaklar. Biz buraya bir kuluçka oturtacağız. Ama o yüzden burayı düzgün hazırlamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar.
Yani onların içinden, yani yumurtaların içinden civciv mi çıkacak?
<laughs> Aynen öyle canım benim. Güzel bir video olacak sayende galiba. Hem bana kameramanlık yapıyorsun hem de güzel sorular soruyorsun. Evet arkadaşlar, olabildiğince çanak, olabildiğince yumuşak, kuru ot, kesinlikle saman değil. Göründüğü gibi.
Baba.
Ya Allah, bismillah.
Çok seviyorum.
Tamam aşkım.
Bak kadar anlatıyorsan.
Tamam, kameranın önünden çekil hayatım, bak video çekiyoruz.
3 günlük.
Senin yüzünden video olmayacak.
Yumurta sıkacak.
2, 3, 4,
Yumurtaları mı kayıyorsun?
Evet ama
5, 6, 7, 8,
5, 6, 7, 8, 9,
bunlar
9, 10, 11, 12,
10, 11, 12,
13, 14, 15, 16, 17.
13, 14, 15, 16,
Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz küçücük yumurtalar.
17.
Bunlar tinted yumurtası.
Aa, minnacık. Wow.
Burada Hint yumurtamız var.
O da küçükmüş.
<laughs> Çok belli oluyor. Evet, karışık biraz koyduk.
Çok küçük bu. Elindekiler çok küçük.
Elimizde bulunan her cinsten 17 adet yumurtamız var.
Çok güzel. Ve çok şirin olacaklar.
Belki 2 adet daha koyarız. Tavuğumuz maşallahı var.
Evet, çok
Eski kart bir tavuk.
Baba.
Güzel bir anaç.
Baba. Peki o küçüklerin içinden küçük bir civcivler mi çıkacak?
Evet kızım. Hatta ispenç sebelbot kırması ve küçük küçük şeyler çıkıyor. Çim mi biz diyelim artık onlara, ne diyelim.
Tim.
Nerede bu bizim tavuk bakayım? Çok bağırıyor.
Evet.
Gel bakalım. Hadi gel.
İşte şimdi sen gel.
Çekil oradan Ali.
Çekil Ali.
Hadi geç.
İşte bu bizim tavuğumuz. O oturtacak buraya, civcivler çıkartacak. Hadi bakalım.
Tamam, hadi git otur hadi. Hadi git.
Hadi git otur. Çekileyim mi ben?
Hadi follow follow kızım. Tamam bırak hadi, hadi, hadi bırak.
Evet evet, hadi geç otur.
Evet.
Aa, evet otur.
Duymadım.
Tamam kızım, yavaş yavaş gel bu tarafa, benim tarafıma doğru.
Oturmadı.
Gel.
Geliyorum.
Sanırım.
Oluyor.
Oldu mu? Ha.
Oldu işte.
Biraz da yakından çekelim bakalım, altına daha yumurta sığar mı? Getirelim mi birkaç tane daha? Sanırım sığacak.
Sığacak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi folluk hazırlama bu kadar basit. Zor olan bir şey değildir. Tavuk eğer iri ve sağlam ise, daha önce denenmiş bir anaç ise altına yumurtayı fazlaca katabilirsiniz. Sıkıntı yoktur. Evet. Şu anda hepsini almış gibi görünüyor. Birazdan hepsini kapatır. Folluğun böyle yayvan, yani tabak gibi olduğundan emin olmalıyız. Evet, şu an için her şey yolunda. Hatta 4-5 tane daha sığabilir. 20'yi bulabiliriz yumurtalarda. Hatta 21 yapalım biz bunları. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Herkesi kanalımıza.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın.
Teşekkür ederim kızım benim. Şahanesin. Kapatalım mı?
Evet.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Hadi.